Değerli futbol severler, Transfer Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikte Trabzonspor gündemini konuşacağız. Ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
<chuckles> Hoş bulduk.
<laughs>
Oradan gelmek pek hoş olmuyor ama olsun, yine de hoş buldum.
Evet. Evet.
Bugün
Ya ben de Trabzon'daydım. Kopenhag maçına gitmiştim.
Evet.
Tabii ki keyifli. Karadeniz bilirsin.
Evet.
Yaylasıyla, deniziyle, şehriyle, yemekleriyle ve futboluyla muhteşem bir şehir.
Kesinlikle.
Oradan gelmek de biraz üzücü oldu benim açımdan.
Evet, Ulaş Özdemir yıllık izninde kesinlikle Trabzon'a gel demişti ama maalesef gidemedim oraya. İçimde kaldı ama muhtemelen gideceğim. Çünkü çok merak ediyorum. Her yayında yeşil doğasıyla birlikte çok kıskanıyoruz aslında biraz da buradan. Çünkü artık İstanbul'da öyle bir ortam bulmak zor.
Evet. Kesinlikle. Yani İsviçre'ye gitmeye gerek yok. İsviçre Karadeniz'de. Her ili yaylalarının İsviçre'den hiç farkı yok. Doğa güzellikleri olarak.
Kesinlikle. Trabzon'da da doğası kadar güzel futbol da oynanıyor ama geçtiğimiz derbi pek de aslında beklenilen gibi çok da gollü geçmedi.
Doğru.
Bu biraz aslında taraftarları üzdü. Çünkü iki takımdan da büyük beklentileri vardı taraftarların. Maçı nasıl değerlendirirsiniz? Maç özelinde neler söylersiniz? Daha sonrasında da Trabzonspor'u değerlendirelim.
Ya bu sezon Şenol Güneş Spor Kompleksi'nde oynanan maçlarda maçın en iyisi Trabzonspor taraftarı. Trabzonspor'un bu kötü futboluna rağmen tribünleri tıklım tıklım dolduruyorlar. Sonuna kadar takımlarını destekliyorlar. Kopenhag maçında da böyle oldu. Galatasaray maçında da öyle oldu. Diğer maçlarda da aynı şekilde. Taraftar görevini sonuna kadar yapıyor. Ama futbol takımı bence bir geçiş süreci yaşıyor. Bir sancı yaşıyor. Takımın oturması için en az 5 maça, 5 haftaya ihtiyacı var. Yani bireysel futboldan takım oyununa dönmeye çalıştı Abdullah Avcı. Büyük bir riske girdi bana göre. Hani geçen yıl Nwakaeme üzerinden oynanan futbol taraftarı tatmin ediyordu. Çünkü başarı geldi, şampiyonluk geldi. Şu takımda Nwakaeme olsaydı Kopenhag karşısında Trabzonspor turu geçer, Şampiyonlar Ligi'ne ayak basardı. Bu puanları da kaybetmezdi. Dün şimdi Trezeguet'e bakıyorsun. Tamam biraz daha canlısı, biraz daha gençi Nwakaeme'nin ama adam geçmeyi beceremiyor. Asist yapmayı bilmiyor. Oyun bilgisi zayıf. Sadece gücüyle oynamaya çalışıyor. Kafasını kaldırmadan oynuyor. Çok eksiği var. Yani Trabzon'da Nwakaeme'nin boşluğunu ancak ikinci bir Nwakaeme doldurabilir. İkinci bir Nwakaeme de yok. Gitti artık, yapacak bir şey de yok. Trabzonspor'un şu anda takım oyunu oynamaya çalışıyor ama takım oyunu için emekleme döneminde. Ben şu anki Trabzonspor'u Abdullah Avcı gelmeden önceki Trabzonspor'a benzetiyorum. Çok yol kat etmesi lazım. Bu yolu kat edip takım olana kadar, takım bütünlüğünü yakalayana kadar da Yeni transferler de gelse de yine böyle sürpriz puanlar kaybedecekler. Belki de zirve yarışının gerisinde kalacaklar. Ama Trabzonspor'da bir taraftan gidecek oyuncular var, gelecek oyuncular var. Bu gidecek oyuncuların en başına ben Abdülkadir Ömür'ü yazıyorum. Abdülkadir Ömür'le büyük bir ihtimalle yollar ayrılacak en kısa sürede. Yine Bakasetas gidebilir. Cornelius'a ciddi anlamda teklifler var. Cornelius da gidebilir çünkü Umut Bozok transferini bitirdi. Trabzonspor gelip 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Onun dışında bir santrfor da alacak Trabzonspor. Aynı zamanda Yusuf Yazıcı gelecek. Onunla da Trabzonspor anlaştı. Bir iki güne kadar o da gelir. Yani hafta sonuna kadar Yusuf Yazıcı da Trabzonspor'da olur. Yani bir taraftan gelen oyuncular, o Siopis gidebilir. Bir taraftan da gidecek oyuncular var. Teklif alan oyuncuların da gönderilme durumu var. Yine Yusuf Erdoğan gidebilir. Teklifler var. Şu ana kadar bir katkı veremedi Trabzonspor'a. Hocanın raporuna göre en az 3-4 oyuncunun gideceğini düşünüyorum ben. Yine de Umut Bozok dışında bir santrafor daha gelecek. Çünkü Cornelius bekleneni veremedi. Hem Djaniny'ye hem de Cornelius'a teklifler var. Cornelius'a Trabzonspor büyük bir yatırım yaptı. Herhalde bir 7-8 milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Cornelius'u satabilirler. Eski takımı Kopenhag çok istiyor. Hatta bu en son maçtan sonra da bir görüşme olmuş. Herhalde Cornelius da gitmek istiyor gibi bir durum var. Çünkü sezona kötü başladı. Çok vasat futbol oynuyor. Herhalde orada da Cornelius da gidecek ama şu anda Trabzonspor'un yeni transfer olarak hem Umut Bozok'u söyleyebiliriz hem de Yusuf Yazıcı'yı söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi %99 gidecek oyuncu şu anda birinci sırada Abdülkadir Ömür görünüyor.
Peki gidecek oyuncuları, kalacak oyuncuları konuşuyoruz, gelecek oyuncuları da konuşuyoruz ama şimdi Trabzonspor şampiyon bir kadrosu vardı. Takım ruhu açısından birbirine kenetlenmiş ve çok iyi uyum sağlayan bir takım vardı.
Evet.
Ama tabii ki takımdan eksilenler, önemli isimler de eksildi aslına bakacak olursak. Bugün de eksikliklerini görebiliyoruz. Peki gelen oyuncular sizce yerini doldurabilecek mi? Veya şu anda Trabzonspor'un eski verimini yakalayamamasının sebepleri neler? Hangi bölgeye takviye yapılmalı?
Aslında geçen yıl sol ve sağ bek katkısı almadan Trabzonspor uzak ara şampiyon oldu. Çünkü Marek Hamšík gibi bir oyun lideri vardı. Bakasetas sezona fırtına gibi girmişti. Sakatlanana kadar müthiş asistleri, golleriyle Trabzonspor'a katkılar vermişti. Cornelius oynatan bir Nwakaeme vardı. 26 gole katkı veren bir Nwakaeme vardı. 60 golün 26'sı ne demek? Yani neredeyse takımın %50'siydi. Sonra Ocak ayında Edin Visca alındı. Edin Visca da ilk 6 maçta gol ve asistleriyle Büyük maçları çevirdi, 3 puanlar kazandırdı. Şimdi bakıyorsun oyun liderin Marek Hamšík yok. Edin Visca Kasım ayında ancak toplu çalışmalara başlayabilecek. Bana göre ikinci yarıya ancak hazır duruma gelebilir. Yani sonuçta hep Nwakaeme Nwakaeme diyoruz ama onun boşluğunu Trezeguet ile doldurmanın imkanı yok. 3 tane Trezeguet olsa yine o boşluk dolmaz. Onun boşluğunu ancak Nwakaeme doldurabilir ama o da gitti. Büyük bir risk aldı hoca. Çünkü Trabzonspor yönetimi eğer hoca deseydi ki Abdullah Hoca Nwakaeme kalsın deseydi tutardı.
Hı hı.
Takım oyunu oynamak istediği için yani Nwakaeme ile farklı bireysel oyun oynuyor. Şimdi takım oyununu oynayabilmesi için bu takımın yeni gelen oyuncularla eskilerin uyumunun yakalanması lazım. Bunun için de bir 10 maça ihtiyacı var. Aynı sancıları Okan Buruk'la Galatasaray yaşıyor. Yani bir taraftan oyuncu geliyor, bir taraftan eskiler var, yeniler var. Takım oyununu yakalamak çok zor. Kimin ne yaptığı belli değil. Ama çok büyük bir treni kaçırdı Trabzonspor. Belki bundan sonra bizim Şampiyonlar Ligi'nde hiç takımımız olmayacak. Yani Kopenhag'ı Trabzonspor eleyebilirdi. Dediğim gibi yani geçen yılki Trabzonspor Kopenhag'ı iki maçta da yenip Şampiyonlar Ligi'ne girerdi. Bu eksikliklerin olması işte dedik ya Nwakaeme, Edin Visca, Marek Hamšík bu üç oyuncu olsaydı Trabzonspor ligde de puan kaybetmezdi. Ama giden gitti. Yeni gelen oyuncuların uyumu önemli. Önemli transferler yaptılar. Yani sol bek, sağ bek transferleri çok önemli.
Evet.
Enis Bartli yine ön tarafta önemli. Gabim şimdi gelen oyuncu ön libero bölgesine fizikli bir oyuncu. Orada ihtiyaç vardı. Çünkü Siopis Dorukhan, Abdülkadir Ömür'le yumuşak bir orta sahası vardı Trabzonspor'un. Oraya da bir takviye yaptılar. Yusuf Yazıcı geldikten sonra zaten hücum hattıyla orta saha arasındaki o 40 metrelik alanda bütün takımın arkadaşlarının açıklarını kapatıp oyunu olgunlaştıracak bir oyuncu. Yani çok güçlü bir orta sahası olacak. Ki Yusuf Yazıcı da çok gol atan bir oyuncu. Yine gol atacaktır. Ama burada santrfor seçimi çok önemli. Cornelius topla buluşamıyor. Eğer Cornelius kalıyorsa orada Trezeguet büyük bir sıkıntı. Yani Trezeguet hem bireysel oynuyor, ne zaman ne yapacağını bilemiyor. Şut atması gereken yerde şut atmıyor. Şut atılması gereken, yani pas vermesi gereken yerde pas vermiyor. Takıma katkısı yok. Yani o kanadı kullanamıyor. Eren Elmalı iyi niyetiyle oynuyor. Yani Trabzonspor'un biraz daha hani Edin Visca olsaydı yine kurtarırdı. Yani bir tek kanatla da Trabzonspor skoru üretebilirdi. Cornelius'u verimli hale getirebilirdi. Trabzonspor'un ön tarafta kanat oyuncuları şu anda çok verim alamıyor Trabzonspor. Djaniny de çok formsuz çünkü. Yani Trabzonspor'da Geçen yıl formda oyuncu çok fazlaydı. Evet, eksikler var ama geçen yıldan kalan oyuncuların hepsi formsuz. Yani temposuz, formsuz, özgüveni yok. Çıkarken kaptırılan toplar Trabzonspor kalesinde pozisyon oluyor. Yani baktığında evet iyi bir savunmada kurdular. Marc Bartra da çok önemli oyuncu. Vitor Hugo var, Denswil var. Yani orada da sıkıntı yok. Ama Trabzonspor'un orta sahasında sıkıntı var. Sol ön tarafta sıkıntı var. Yani Kouassi niye alındı hala anlamış değilim. Yani Kouassi ikincilik topçusu bile olamaz şu performansıyla. Yani çok vurdum duymaz, ne yaptı onu bilmiyor. Oyun bilgisi yok. Ondan da Trabzonspor'un kurtulması lazım. Yani Trabzonspor evet iyi transferler yaparken formsuz oyuncuların formunu yükseltmesi lazım. Gitmesi gereken oyuncular da bir an önce gönderilmeli. Bunun başında da Abdülkadir Ömür geliyor. Gitmek istiyormuş. Gönderilsin. Bence de bir Avrupa görsün. Oyun kültürünü geliştirsin. Fizik olarak güçlensin. Milli takıma uzun yıllar hizmet edecek. Çok yetenekli bir oyuncu çünkü.
Bir de Naci Ünüvardı ismi var.
Evet.
Bir de onun yanında Emirhan Erarslan ismi gündemde şu anda.
Evet.
Bu iki isim için neler söylersiniz?
Naci var. Ön bölgede her alanında oynayabilir. Kanatta oynayabilir. Orta sahada oynayabilir. Hücum bölgesinde oynayabilir. Zaten oyuncuyu Ajax verirken belli bir maç Trabzonspor'da oynamasını istemiş. O kaç maç bilemiyoruz. 15 maç diye duydum ama mutlaka süre alacak. Çünkü çok önemli bir oyuncu, Ajax pişsin diye verdi. Satın alma opsiyonu yok zaten. Sezon sonunda geri gidecek. Ondan da Trabzonspor mutlaka yararlanacak. Ama Trabzonspor'da şu son iki transfer, belki üç transfer yapılacak giden oyuncularla birlikte. Milli maç arasından sonra Trabzonspor biraz kıpırdanır, ivme yakalar. Ama 14. hafta yani Dünya Kupası da verilecek o 40 günlük araya kadar Trabzonspor'un az puan kaybetmesi lazım. Ama şu Trabzonspor bu futboluyla zirve yarışının içinde olamaz. Erken kopar yarıştan. Bir an önce Abdullah Avcı'nın takımı toparlaması lazım. Bu arada Abdullah Avcı tartışılacak bir teknik direktör değil kesinlikle. Abdullah Avcı'ya taraftar zaten sahip çıkıyor, yönetim de sahip çıkıyor. Bir suni gündem oluşturuluyor sosyal medyada Abdullah Avcı tartışmaları gibi. Onu ben Trabzonsporluların yaptığını düşünmüyorum. Çünkü Trabzon şehrinde Kopenhag maçından sonra da taraftarın nabzını yokladığımda o bizi şampiyonu yapan hoca, sonuna kadar Abdullah Avcı'nın arkasındayız diyor Trabzonspor taraftarı.
Peki o zaman ben çok teşekkür ederim. Ekleyecek veya söylemek istediğiniz başka bir şey varsa da dinlemek isterim.
Bütün Trabzonspor taraftarı sabırlı olsun. Takım elbette ki düzelecek. Hocaya sahip çıksınlar. Takıma zaten sahip çıkıyorlar. Tribünleri yine doldurmaya devam etsinler. Kanalımıza abone olsunlar.
Evet.
Çünkü burada Trabzonspor'da olup biten her şeyi paylaşıyoruz. Bütün Trabzonsporluları Transfer TV'ye abone olmaya bekliyorum. Çektiğimiz videoları beğensinler. Sorular, görüşler, önerilerini de onlar için hep okuyacağız, değerlendireceğiz. O yüzden mutlaka yorumda eklesinler.
Peki o zaman ben de aynı şekilde söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına da abone oldum yazmayı unutmasınlar. Bizler de tüm yorumları okuyor olacağız. Daha fazla taraftara ulaşmak için de beğenmek çok önemli. Daha da büyüyebiliriz.
Evet.
Transfer Plus ailesini büyütebiliriz. Bizden ayrılmayın. Bizler yayınlarımızla Transfer Plus ekranlarında olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.